Kadınlara güven olur mu?
Her kadınla göre değişir. Kendine, kişinin kendine göre değişir. Önce kendine bakacak kişi, sonra kadınına bakacak. Niçin? Acaba ben ne yapıyorum diye düşünecek önce. Değil mi?
Tabii ki olur. Neden olmasın? Kadın erkek eşittir diye düşünüyorum ben.
Olmaz.
Neden?
Çünkü güvenilir insan değiller.
Yerine göre, yerine göre olmaz. Yerine göre olur. Çünkü güvenilecek kadın var, güvenilmeyecek kadın var. O bakımdan.
Niye olmasın? İnsandır ya neticede.
Olanı da var, olmayanı da var.
Olur, niye olmasın?
Belli olmaz. Yani bazılarının olur, bazılarının olmaz.
Olur.
Neden?
Güvenecek bir şey bulmanız lazım da ondan yani bir destek olması lazım. Kimseye güvenemezseniz kendinize güven duygunuz kalmaz yani.